Açın kapıyı, içeri girmem lazım.
İnci mi gelen? Başka kim kornaya basacak böyle?
Öğrenmiş midir değilsin?
Doktor gelmiş.
Hayır mı Cevherim? Kim doktor çağırdı?
İskender Bey'in sakladığı doktor.
E ben o geri zekalıya demedim mi saklandığın yerden çıkma diye? Ne işi varmış burada?
Çağır gelsin. Çağır gelsin Cevherim, bakalım hele hastalığı neymiş.
Bir işi beceremedin Zaza, bir işi beceremedin.
Sanki verdiğin işte çocuk işi. Mamati'yi vur değilsin. Polat dibinden ayrılmıyor ki.
İkisini de vur. 3 aydır oyalıyorsun beni.
Herkesi öldürüyorlar. Beni başka bir yere saklayın.
Ne diyorsun be adam? Tane tane anlat şunu. Bu adam benim adam sakladığım yerleri nasıl öğrenir?
Cevher sen doktor belki burada misafir et. Sonra bir hal çaresine bakarız.
Sabahları diz kapaklarımda bir ağrı oluyor doktor bey. Niye öyle değilsin bu?
Ben doktor moktor değilim.
Ya iki kelime edeceksin, ne yan çizilsin? Muayenen kaç paraysa söyle verek. Allah Allah.
Bellidir. Böyle olacağı bellidir. Yani kim ilelebet saklanmış ki?
Memati saklanabiliyor, biz saklanamıyoruz. Yarın toplantıya sen de benimle geleceksin.
Ben kalabalık sevmiyorum. Ya bir insan sevmeyeyim. Sen beni niye götürüyorsun?